Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. beş sıfır sekiz kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır sizinle video paylaşamıyoruz. Çok yoğunuz. İşlerimiz çok yoğun. Beyza çok yoğun. Bir yandan Mocha ile uğraşıyoruz. Ee, bugün cumartesi sabahı. Şu anda saat dokuza geliyor ama biz yaklaşık iki iki buçuk saattir Mocha ile beraber yürüyüşteyiz. İstanbul'da Kent Ormanı'ndayız. Atatürk Kent Ormanı Hacı Osman'da. Mocha'nın enerjisini atmaya çalışıyoruz. Çünkü Mocha o kadar enerjik ki gerçekten yani evde ya mobilya kalmayacak ya da kendimizden fedakarlık edip böyle fazla fazla hem spor yapıp hem de böyle yürüyüşlere çıkacağız. Yaklaşık bir dört beş kilometre kadar beraber yürüdük, koştuk. Ama henüz tam olarak enerjisini atmış değil. Şimdi biraz da Mocha'yı göstereyim ben size. Arkadaşlar Mocha burada. Görüyorsunuz Mocha her geçen gün daha da böyle güzelleşiyor. Tüyleri yerine geliyor. Büyüyor. Ağırlaşıyor. Şu anda otuz beş otuz altı kiloya geldi. Mocha'mız biraz tabii ki hareketli. Bunun birçok sebebi var. Eğitimden istediğimiz verimi alamamış olmamız çok etkili oldu. Yani bu hareketli olmasında kendimiz eğitmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim. Mocha'yı e, Dog School'a gönderdik. İlk başta çok memnun kaldık. Hani orada bayağı ilgililerdi. Ancak açıkçası eğitimini tam anlamıyla tamamlamadan teslim aldık. Çünkü bir iletişim problemi yaşıyorduk. Dog School'la ilgili ufak bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Dog School'da biz tabii ki bir üç hafta kadar gönderdik. Bizim de bir eğitim sürecimiz vardı. Onu tamamlayamadık. Çünkü ben açıkçası Covid oldum. Korona oldum o dönemde. Ve bu eğitime gidemedim. Fakat eğitimden de zaten çok memnun değildim. Niye diyeceksiniz? Biz ilk başta köpeğimizi teslim ederken bize haftalık olarak videolar atacaklarını, dilediğimiz zaman e, Mocha hakkında sorularımızı, cevaplarını bulacağımızı gibi böyle birçok açıkçası taahhütler oldu. E, bu taahhütleri de e, biz aslında güvendik, yani gittik gördük, e, güvendik. E, ilk başlarda bu yönden bir problem yoktu. Ancak işte bir soru soruyorum, dönüş alamıyorum. Mocha ile ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Ertesi gün geliyor. Hani yazıyorum, arıyorum. Şu anda müsait değilim, ben size döneceğim deniyor. Dönülmüyor. Böyle bir iletişim problemi yaşadık. Yani eğitim noktasında bir sıkıntım yoktu aslında ama eğitim yarım kaldı. Bizim de yavrumuz olduğu için, Mocha o zaman daha da küçük olduğu için aklım kaldı. Covid olmama rağmen özel bir araç ayarladım. Mocha'yı oradan aldırdım. Mocha'nın eğitimi tamamlanmış gibi gözükse de biz evcil hayvan sahibi olarak Bir eğitim alamadık ne yazık ki. E, tabii ki daha önce de benim köpeğim vardı biliyorsunuz ama ben profesyonel olarak hani bir eğitim alıp hani köpeğimin almış olduğu eğitimi de aslında boşa gitmesini istemiyordum. Hani alaylıydım açıkçası ama eğitimli değildim. O yüzden de bu eğitim noktasında eksik kalınca tabii doğal olarak Mocha da oradaki alışkanlıklarını, tabii bazı yerleşen şeyler var. Otur, kalk, işte temel itaati birçok şeyi aslında yapıyor. E, ama mama karşılığında yapıyor. Veya size mama olduğunu düşünmesi gerekiyor onun için. Ya da bu tarz işte şu anda boynunda olduğu gibi eğitim tasmasının olması vesaire gerekiyor ki hani ona işte e, sürü liderinin ben olduğumu anlatabileyim. Şimdi kendime geçeyim. Şimdi iş böyle olunca arkadaşlar ben Mocha'yı aldırdım. Eve geldi. Ben Covid'ken. E, ve bir de gördüm ki Mocha hasta. Yani orada hangi koşullarda zaten göstermiyorlar kaldığını. Hani yerden ısıtmalı e, bir yerde kaldığı söyleniyor. E, içerinin girmenin yasak olduğunu, birçok köpeğin olduğu söyleniyor. Mocha bir geldi hasta. İnanın arka bacağıyla ensesini, sırtını kaşımaya çalışıyor. Hali yok, ben kaşıyorum falan. Tabii çok canım sıkıldı bu duruma. Yani köpek hasta olabilir. Yani ortamdaki koşullardan ötürü. Bu gayet doğal ve normal. Fakat bunun bilgisi bize verilmedi. Yani bize bu konuda açıkçası köpeğiniz hastalandı. İşte böyle bir durum var. Biz size gönderiyoruz ama işte veterinere gönderin, götürün gibi bazı şeyler söylenmedi. Şimdi öyle olunca da tabii ki ben Covid'im. Beyza benle beraber karantinada, Covid olmasa bile. Biliyorsunuz bu on dört günlük karantina süreçlerine denk geldim bir de ben. Şimdi Beyza da çıkamayınca arkadaşlar burada sıkıntımız şu oldu. Ben bu çocuğu nasıl veterinere götüreceğim? Nasıl işte ilaç yazdıracağım? Veteriner aradım, işte video gönderdim, işte e, fotoğrafını çektim. Antibiyotik yazdı ama ben çıkıp alamadım. Bir yakınıma aldırttırdım eczaneden. Mocha yaklaşık bir on gün kadar antibiyotik kullandı. Tabii ben çok sinirlendim bu konuya. Yani köpeğim hasta, benim haberim yok. Zaten iletişim problemi yaşıyorum. Ve bu bana söylenmiyor. Tabii şimdi konuyla alakalı yasal bir süreç başlatsak başlatabilirdik belki, bilmiyorum. Hani onun yasal zemindeki haklarımızı araştırmadım ancak onun yerine YouTube'dan hani düşüncelerimi açıkladım. Bir video paylaşıp ondan sonra diğer insanları bazı konularda bilinçlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. En azından Dog School'a gönderirken her şeyi peşin peşin konuşup şartlarınızı belirlemenizde fayda var. Ben eğitimden yana bir sıkıntım yok çünkü biz gittik eğitime. Eğitimi gösterdiler. Biz köpeği gördük, köpek bizi görmedi. Eğitim noktasında hiçbir problem yok arkadaşlar. Ve her hafta sonu biz gittik. Yaklaşık bir yetmiş seksen kilometre uzaklıkta bizim evimize. Eğitim noktasında aslına bakarsanız bir problemim yok. Ama iletişim konusunda Dog School gerçekten açıkçası benim hani beklentilerimin çok çok altında kaldı. Çünkü biz oraya yavrumuzu emanet ediyoruz. Ama yavrumuzla alakalı bilgi alamıyoruz. Bu bizi çok üzdü.
Dogschool'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi YouTube'la ilgili de şöyle bir durum oluştu. Ee, YouTube'a zarfımız geldi biliyorsunuz. Ee, daha zarf gelmedi. YouTube dört kez gönderdikten sonra zarf bana ulaşmayınca online ortamda açıldı bizim e, kazanma hesabımız. E, ama Türkiye'de biliyorsunuz kazanmak pek kolay olmuyor. Hani gelir şeyleri, reklam oranları Türkiye'de dünyadakine göre oldukça az. Yani şöyle söyleyeyim, aynı standartlarda izlenen bir video Polonya'da olsaydı işte atıyorum izleme başına on yedi lira on sekiz liralık bir reklam geliri elde ederken Türkiye'de sıfır nokta otuz beş kuruş gibi bir şey ediyor. En fazla o kadar kazanıyorsunuz, öyle söyleyeyim. O yüzden hani YouTube'da bir beklentim var mı derseniz hiçbir zaman olmamıştı zaten. Yani ben zaten kendi işimdeyim, gücümdeyim. YouTube bizim için bir hobi. Hani gelen paraları zaten Mocha'ya harcıyoruz. Hani ne kadar para geldi diye sorabilirsiniz. Toplamda yani bütün kazancım iki bin on dokuzdan beri toplamda dört yüz yirmi sekiz T L toplanmış. E, açık açık da söylüyorum. Ve bir milyon üzerine görüntülenme olmasına rağmen bütün videolarımın toplamından bahsediyorum. Ya YouTube'un algoritmasında bir problem var ya da benim anlamadığım bir detay var arkadaşlar. Yani ona yönelik bir şey yapamıyorum. Ya da başka bir durum var. Onu araştıracağız tabii ki. Ya YouTube'un algoritmasında bir problem var ya da benim anlamadığım bir detay var arkadaşlar. Yani ona yönelik bir şey yapamıyorum. Ya da başka bir durum var. Onu araştıracağız tabii ki. Sürecimizle ilgili e, böyle hani YouTube konusunda da hani ufak bir açıklama yapmak istedim. YouTube'dan ne kadar kazanırız, böyle milyonlar, binler falan filan kazanmadık yani. Çok şükür yani ihtiyacımız yok, hepimiz çalışan insanlarız. Zaten YouTube'a girme amacımız da hiçbir zaman para kazanmak olmadı. Hani insanlarla bir şey paylaşalım istedik. O yüzden YouTube'a yani giriş yaptık. Ve bizim için de bir kafa dağınıklığı oldu. Bir hobi oldu. Hani e, boş vaktimizde hani böyle video çekerek aslında deşarj oluyoruz. Dertlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Sevinçlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Ve bugün Beyza da olsaydı iyi olurdu aslında ama Beyza yine bana kızacak ben siz video çektim diye. Ama o da çekebilir. Yani kanal ikimizin sonuç olarak böyle bir durum da var. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz artık evimize gidiyoruz. Yaklaşık üç saattir yürüyüş halindeyiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.